Özür dilemene gerek yok.
Umarım.
Sen yapman gerekeni yaptın.
Kıra döke ama. Seni öyle gözümde öyle bayılmış görünce çok korktum. Çok korktum, sana inanmalıydım. Çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Ya evet, cerrahlık senin hayatın biliyorum. Ama bir tedavisi bulunur.
Tedavisi yok işte olmuyor Bahar.
Evet ama yapabiliriz. Birlikte bunun üstesinden geliriz. Bunu hallederiz. Hallederiz.
Bahar biz bunu halledemeyiz.
Ne demek o?
Evet. Hani sana demiştim ya, ben seni asla hayal kırıklığına uğratmam diye.
Evet sen yapmadın zaten. Sen hayal kırıklığına uğratmadın.
Ama ben...
Ben uğrattım. Ben uğrattım. Ya sen şu anda hayatımı sana borçluyum. Mesleğime geri dönmemi sana borçluyum. Şu anda olduğum Bahar'ı sana borçluyum. Ben sana inanmalıydım. Çok özür dilerim.
Bahar, hayatta bazen bazı şeylere gücümüz yetmiyor. Benim de gücümün bir sınırları varmış. Ben artık senin güvenini kazanamam.
Hayır. Ben sana güveniyorum ki. Güveniyorum. Ne olur.
Hayır.
Ne olur affet.
Bahar ben bunu aşamayacağımızı biliyorum.
Aşarız.
Aşamayız.
Aşarız.
Aşamayız. Aşamayız.
Yapma ne olur.
Demiştin ya, ben güvenin olmadığı bir yerde bulunmak istemiyorum. Haklıydın. Bitti. Bitti.
Nasıl? Ay.
Üzgünüm her şey için.
Evren.
Üzgünüm.
Çok saçma.
Bu benim seçimim.
Seçim falan değildi.
Hayır seçimim de evet, kardeşimin hayatını kurtarmak istedim. İtirazın mı var? Yani o adamlar kimdi? Niye silahlı adamlar peşinde? Neye bulaştın bilmiyorum. Seni kollamak istiyorum ama endişeleniyorum, bilmiyorum. Anlatmıyorsun da bir şey. Kim bilir daha başka anlatmadığın neler var. Ne kullanıyorsun mesela bilmiyorum.
Ne diyorsun sen be? Temizim ben, temiz.
Bilmiyorum Cem.
Ya o kadar mı güvenmiyorsun bana be? Ya doktorsun yani. Temizim ben, tamam mı? Güvenini bu sağlayacaksa.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.